Mehmet Rauf'un Eylül adlı romanı okuduğum en keyifli romanlardan şüphesiz. Döneminin ikinci mühim romancısı Mehmet Rauf, aslen Kütahyalı bir ailenin çocuğudur ve 1875 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Asıl mesleği deniz subaylığı olan fakat okuyup yazmaya karşı ilgisi daha okul sıralarındayken başlayan Mehmet Rauf, 1896 yılında bir grup arkadaşıyla birlikte Servet-i Fünun topluluğuna dahil olmuştur. Şöhretli yılları bu tarihten itibaren başlar ve edebiyatımızın ilk önemli psikolojik romanı olarak kabul edilen Eylül'ün 1900 yılında Servet-i Fünun dergisinde tefrika edilmesinden sonra da ünü büsbütün artmıştır. Eylül romanı psikolojik tahlillerin ağır bastığı bir romandır. Romanda imkansız bir aşkın, bu aşkı yaşayan kahramanlar üzerinde kurduğu psikolojik baskı, mekan, insan bağlamında ele alınır. Roman kahramanlarının duyguları estetik bir zeminde anlatılırken etik olgusu da göz ardı edilmez. Aşk, tutku, ihanet ve hayal kırıklığı gibi temalar etrafında şekillenen romanın ana karakterlerinden Süreyya, İstanbul Bakırköy'deki köşkte kalmaktan sıkılmaktadır. Çünkü kız kardeşi Hacer ile eşi onu sürekli rahatsız eder. Suat babasından gizlice para alarak Boğaziçi'nde bir yalı kiralar ve Süreyya ile evlenir. Süreyya, Suat ile birlikte sürekli sandal ziyaretlerine çıkmaya başlar ve bu sırada bir diğer ana karakter olan Süreyya'nın kuzeni Necip sık sık ziyaretlerine gelir. Zamanla Süreyya sandal gezintisini alışkanlık haline getirir ve artık Suat olmadan bile sandalla gezintiye çıkmaya başlar. Bu sırada köşke sık sık gelen Necip Suat'a hayrandır ve Süreyya'nın sandal gezintisi alışkanlığı nedeniyle Necip ve Suat sık sık baş başa kalırlar. Zamanla Necip'in ve Suat'ın birbirlerine karşı olan ilgileri istemeye istemeye aşka dönüşür ve ikisi de vicdan azabı içinde kalırlar. Bir gün Necip Suat'ın eldivenlerinden birini gizlice çalar ve ona hiç açılamaz. Tifo hastalığına yakalanan Necip Suat'ın eldivenini yastığının altına saklar. Suat, Necip iyileştiğinde eldivenini bulur. Ancak Necip'in gerçek duygularını anlayamaz. Eylül ayında Suat yaşlanmış olduğunu hisseder ve mutlu bir evlilik yapamadığını fark eder. Geri döndükleri köşkte bir yangın çıkar. Süreyya ve Necip Suat'ı aramak için köşke girerler. Ancak Suat bu yangından sağ çıkamaz. Üzücü bir sonla biten Eylül'ün çok farklı okumalara açık bir roman olması da belki esere olan ilgimi arttırmış olabilir. Örneğin karakterlerin toprak, su, hava ve ateş gibi dört ana unsurla ilişkilendirilerek okunması. Karakterlerin yazar tarafından dört unsurla ilişkilendirilmesi öyle güzel işlenmiştir ki eserin psikolojik tahlilleri etkileyici bir güce erişmiştir. Toprak unsuru Suat karakteriyle daha çok ilişkilidir örneğin. Suat yerleşikliğin, kök salmanın, doğurganlığın temsilcisidir çünkü. Tıpkı toprak gibi. Çocuk sahibi olmak istemesi en belirgin işaretidir. Süreyya ise hava ve su unsurlarını yansıtır. Süreyya toprak olan Suat'ın hayatından zamanla çekilen bir su gibidir adeta ve Suat bir toprak olarak kurur. En sonunda da ateş unsurunu temsil eden Necip'in ateşiyle yanar. Toprak, su, hava ve ateş unsurları romanda yaşanan hayatın sürdürücüleri gibidir. Eser baştan sona ilmek ilmek okunmuş ve biz okuyucularına şahane bir okuma zevki tattırmaktadır.